Arkadaşlar Antalya'dan herkese merhaba. Honda'nın beş yüzlük serisinin lansmanındayız. Şu anda altımda gördüğünüz gibi en renkli haliyle Honda C B R beş yüz R var. İlk izlenimlerimi aktaracağım bölüme hoş geldiniz. Burada soru cevap bölümü yapacağım ve bana sorduğunuz soruları beraber okuyup motor üzerinde size cevaplamaya çalışacağım. Ve hemen bu akşam yayına koyacağım. Şimdi gördüğünüz gibi her iki ayağımda ben bir yetmiş yediyim. C B R beş yüz R'da yere temas ediyor. Ee, sele yüksekliği gayet güzel düşünülmüş. Bu aynı format, aynı şasi ve aynı süspansiyon açıklığı Hornet beş yüzde de böyle. Dolayısıyla çok hakim durabiliyorsunuz. Bakın size şeyi göstereyim. Bunu böyle koyduğumuzda oturuş pozisyonunda böyle gayet rahat. Ee, bu gidonlar çok clip-on versiyonu aşağıda değiller, daha yukarıdalar. Özellikle nerede üretildiği sorulmuş bu modellerin. Modellerin arkadaşlar hepsi Tayland. Bütün modeller Tayland'da üretiliyor. Honda kalitesiyle üretiliyor. Bütün bloklar aynı. Sadece C B R beş yüz R'da biraz daha çabuk hızlansın diye E C U'da, yani ana beyinde programı biraz değiştirdiklerini söylüyorlar. Genel olarak üçünün de motor karakteristiği aynı. Gelen sorulardan bir tanesi motor karakteristiği. Bu ürünler iki bin on altı yılında da Türkiye'ye gelmişti. N X haricinde. O zaman ismi C B X'ti. Normalde dört yüz elli S R mesela C F Moto'nun böyle iki yüz yetmiş dereceyle çalışıyor. Crossplane olarak bu şekilde çalışıyor. Onlar tabii daha böyle V motor gibi çalıştıklarından daha karakterli olduğu hissediliyor. Bu motor aslında dört silindirli bir bloğun ikiye bölünmüş hali ve yüz seksen derecelik, e, açıyla çalıştığı için biraz daha düz, akıcı bir gidişi var. Ama yukarılara falan geldiğinizde yarın test etme fırsatını bulacağız. Oldukça eğlenceli hale dönüşüyorlar ve iki bin on altıdan söyleyebilirim şu an için durağan haldeyken yüz seksen yedi yüz seksen sekiz gibi hızlarda devir kesiciye giriyorlardı. Tabii onlar, e, Euro üçtü arkadaşlar. Bu Euro beş Plus özelliğe sahip. Dolayısıyla oradaki son hız düştü mü arttı mı, yani tahminen her şey çok sıkıldığı için biraz düşmüş olması gerekir diye düşünüyorum ama göreceğiz. Bu son hız sorusu çok geliyor. Bence son hıza çok takılmaya gerek yok. Şöyle, e, bu yapamıyor diye çok takılmaya gerek yok demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Son hızını bilmiyorum henüz. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Gün geçtikçe Euro emisyon kuralları arttıkça son hızları a-, azalacak. Dolayısıyla siz iki bin on altı on yedinin, e, çok hız yapan iki yüz ellilik bir R yirmi beşini çok yeni motorlarla karşılaştırırsanız arada bir, e, elma ve armut dengesizliği olmuş olur. Yani farklı karakterler dengesizliği olmuş olur. İstiyorsanız gelin biraz telefondaki yorumları okuyarak ve motorun çevresinde dolaşarak size bu farkları anlatmaya çalışayım.
Evet, sorulardan bir tanesi fazla ağır olması racing'den uzak olduğunu mu gösterir diyor. E, şöyle ki bu yaklaşık yüz doksan kilo ağırlığa sahip ve e, kırk yedi beygir güce sahip. Dolayısıyla A iki ehliyet bunu kullanabiliyor. C B R beş yüz R'ı. Fiyatı da nakite üç yüz seksen yedi bin lira. Şimdi şöyle gücünü ve <laughs> karakterini ve amacını düşündüğümüzde bu alete racing diyemeyiz. Bu sportif oturuşlu bir şehir motoru. Dolayısıyla e, bu ağırlığın olması normal. Bu ağırlıktan daha düşüğe gittiğinizde fiyatlar bu şekilde olmuyor açıkçası. En çok gelen soruların başında mesela Erdem Güney'in sorusunu cevaplayayım. Ee, N X'te D C T var mı? Hayır arkadaşlar, bu aletlerin şu an için hiçbirinde D C T yani otomatik şanzıman yok. C B altı yüz elli serisine gelen bir e-clutch opsiyonu var. O opsiyon bunlara gelir mi? Henüz bilmiyorum. Fakat bu yıl içinde gelebilir çünkü otomatiklere olan talep giderek artıyor. Dolayısıyla e, bunda da talep olursa herhalde üretirler diye düşünüyorum. Fakat şu anda otomatiği yok. Cruise kontrol var mı? Hayır. Araçta cruise kontrol bulunmuyor arkadaşlar. Motor kaç silindir? Kawasaki Z dört yüze rakip olabilir mi? E, Z dört yüz tabii bu dört silindirli ve çok güçlü bir motor. Bunun kafası orada değil. Bu iki silindirli kırk yedi beygir, e, beş yüz C C'lik bir motor, e, ve Z X dört yüze rakip olamaz. Gelen üç yüz kırk sorunun en az yarısı fiyat üzerineydi. Arkadaşlar bu motorların fiyatı açıklandı. Hornet üç yüz yetmiş iki bin lira. Bu motor C B R üç yüz seksen yedi bin lira ve N X'te üç yüz doksan dokuz bin lira. İlk bin adet için bu fiyatlar geçerli. Top speed ne olacak diye soruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göstergeler yeni, benzinler tam dolu. Yarın sürüşe çıkacağız. Top speed iki bin on altıdaki Euro üç modellerde yüz seksen yedide kısıtlayıcı, limitleyici vardı. Dolayısıyla onun üstüne çıkmıyordu. Bunda da öyle bir rakamın üzerine çıkacağını sanmıyorum. Korkmaz neden altı yüz elli R değil de beş yüz ve neden bu kadar düşük H P demiş. Arkadaşlar bu motorlar şu anda A iki ehliyetli arkadaşlar için satılıyor. Dolayısıyla C B altı yüz elliler bildiğiniz gibi daha güçlüler. E, dolayısıyla o bu pazardan farklı bir, e, kitleye hitap ettiğinden bunların güçleri bu derecede tutulmuş. altı yüz elli R R gelir mi? Arkadaşlar şu an için altı yüz elli R R ve C B bin Hornet'i getirmeyi düşünmüyorlar Honda yetkilileri. Eğer, e, talep artarsa ve onlar da bu talebe karşılık verebileceklerini düşünürlerse bu iki modeli getireceklermiş. Şu an için bu motorların beş yüzlüklerin üç modeli geliyor. C L ve Rebel modelleri gelmiyor. Bir arkadaşımız bir öncekinde güç düşük tutulmuştu. E, iki yüzün üstüne çıkamıyordu hız diyor. Bunda da arkadaşlar ben iki yüzün üstüne çıkacağını sanmıyorum. Amaç o değil. Parçalar buna uygun tasarlanmamış ama önde güzel bir detay var. Bu gördüğünüz Nissin fren kaliperleri radyal olarak bağlanıyor ve daha önceki modele göre, iki bin on altıdaki modellere göre onlarda tek disk vardı. Bunlarda çift disk kullanılmış. Dolayısıyla durdurma gücü daha fazla.
Soru soran arkadaşlar taksit seçenekleri ve kredi kartına ödeme imkanı olacak mı diye soruyorlar. Evet, bu tür imkanlar var. Tabii bu bir ek maliyet getiriyor. Bunları Honda bayilerinden öğrenebilirsiniz. Ayaklar yere basıyor mu diye sormuş bir arkadaş. Evet, C B R beş yüz R'da iki ayağım da tam olarak yere basıyor. N X'te iki ayağımın önü basıyor. Benim boyum bir yetmiş yedi. Dolayısıyla bir yetmiş beş boyunda olanlar bütün bu motorları rahatça iki ayak yere tam basarak kullanabilirler. Bir tek N X'te ayaklarınızın ucu yere değebilir. Biraz popoyu kaydırarak bir kendinize bir denge sağlayabilirsiniz. Evet, sorulan sorulardan bir tanesi de bu motorlar farklı özelliklerde mi diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar üç motorun da bloğu aynı. Söylediğim gibi C B R'ın eküsü, yani beyni biraz daha ateşli tasarlanmış. Geri kalan bütün özellikler aynı gibi duruyor. N X serisinde öndeki süspansiyon yolu yüz elli milimetre açıklıktayken bunlarda sanıyorum yüz dokuz milimetre, arkalarda hepsi yüz otuz beş milimetre olarak ayarlanmış. Önde Big Piston Forks çatallar kullanılıyor, ayar yok. Arkada ise yay ayarlı sistemler bulunuyor. Lastikleri soran arkadaşlar var. Lastikler Michelin olarak seçilmiş Hornet ve C B R altı yüz elli R'da. Yeterli adette gelecek mi diye soruyorsunuz. Ee, ilk Ocak ayı için on sekizinde satışlar başlıyor ve hemen de teslimler de sağlanacakmış. İlk etapta bin adet getiriliyormuş. Dolayısıyla e, şayet niyetiniz varsa koşa koşa gitmeyin ama e, bir Honda bayisine gidip ödeme şekillerini inceleyin derim. Detaylı incelemeler yarın gelecek. İlk etapta malzeme kalitesini çok beğendim. Motorların genel olarak özellikleri, göstergeleri falan aynı. Dediğim gibi N X'in süspansiyon yolları biraz daha uzun, öndeki süspansiyon yolları. Bir de N X'te radyal kaliper bulunmuyor. Bu da süspansiyonun fazla hızlı dalmaması için yap-, tasarlanmış herhalde. Hornet ve C B R beş yüz R'da gördüğünüz gibi radyal Nissin fren kaliperleri bulunuyor.
Evet arkadaşlar, Instagram'daki Sancho and Friends yani Sanço ve Arkadaşları kanalında topladığım sorulara bir cevap vermeye çalıştım sizin için. Bu kısa bilgilendirme bölümümüz böyleydi. Bütün gece uğraşıp sizler için tekrar ufak ufak editler yaptım. Lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Honda lansmanından şimdilik bu kadar. Yarın sürüyoruz izlenimlerimizi. Bir sonraki gün umuyorum tekrar yayınlayacağız. Görüşmek üzere.